Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Global Star Ödül Gecesi'ndeyiz. Şimdi yanımızda Fatih Bulut var. Fatih Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, daha iyi olduk. Yılın en çok dinlenen roman havası kategorisinde ödül alıyoruz. Neler hissediyorsunuz?
Vallahi çok mutluyum. Ee, beni bu ödüle layık gördükleri için Enes Furkan kardeşim ve ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ödül alan herkesi de tebrik ediyorum. Nice nice ödüllere inşallah.
Peki şarkınızla alakalı ne düşünüyorsunuz? Öncelikle ben Trakyalıyım, Edirne'de yaşıyorum. Bu sene her düğünde en az beş kere sizin şarkınızı çaldırıp biz bir güzel oynadık. Gerçekten sizin şarkınızdaki coşkuyu hiçbir şeyde görmedim. Biz sürekli açıyoruz, evde oynuyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu tepkiler için?
Allah razı olsun. Ailenin içinde olmak e, çok güzel bir şey. Her ailenin içinde bir Fatih Bulut var. Fatih Bulut demek eğlence demek oldu artık. E, eğlendirmeyi seviyorum. İnsanlar da bizden eğleniyor. O da beni mutlu ediyor. Çok güzel gidiyor şimdilik bakalım. Bir zararımız yanımız.
Bu kaçıncı ödülünüz olacak peki, sayabildik mi?
Vallahi, vallahi saymadım. Bayağı bir ödüle layık gördüler. Beni o ödüllere layık gören e, herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve beni oralara taşıyan benim dinleyicilerime, sevenlerime ayrıca sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Her şey onlar için.
Sizi çok tebrik ediyoruz. Bu gecemize katıldınız, bizi onurlandırdınız. Birlikte daha nice güzel ödül gecelerimiz olur inşallah.
Nice nice gecelere inşallah.
Size ödülünüzü almak üzere uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlemiş olduğu Global Star Awards ödül töreninde tabii ki seneye damgasını vuran Fatih Bulut bizlerle efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablam.
Sizleri görünce bir Allah dedim ki çok eğleneceğiz.
Evet, her gören öyle diyor. Fatih Bulut demek eğlence demek. O yüzden Enes kardeşimin davetine icap ettik. Bize bu ödülü layık gören herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ödül alan bütün dostlarımı da tebrik ediyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz efendim. Bu bir tesadüf olamaz. Her çıkardığınız şarkı patlıyor.
Evet, bu
Neye borçluyuz bunu? Bu nereden geliyor böyle?
her zamanki söylediğim gibi önce Allah'a sonra sevenlerime borçluyuz. Ee, elli milyon oldu Keletriya. Bugünkü ödülümü de e, tüm sevenlerim için alacağım.
Evet. Siz gelmeden önce bütün arkadaşlar aralarında konuşuyorlardı. İnşallah o şarkıyı söyler de bir oynarız diye.
Yapacağız bunu söylemeye geldik.
Sahnede, evet, sahnede herhalde güzel bir program bizleri de bekliyor.
İnşallah, inşallah güzel bir program olur. Temennimiz, dileğimiz de o.
Artan nice başarılar diliyoruz efendim. Gerçi bu dileğe de çok ihtiyacınız yok. Tuttuğunuzu alıyorsunuz, koparıyorsunuz. Nice nice elli milyonlar efendim görsün.
İnşallah, Allah razı olsun. Bu arada sizi de tebrik ediyorum. Çok şıksınız.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Maşallah.
Sağ olun.
Evet, şimdi ne geliyor? Allah'ım ölüyorum şarkıya.
Biraz da oynayalım, biraz da
Ay oynayalım bir böyle havamızı yakalayalım çünkü bütün sene zaten o havayı yakaladık biz. Oo langır langır.
number number.
Oo lömbüş lömbüş.
O zaman geçeyim sana.
Geç bunları geçeyim sana. E tabi şarkının sahibi gelsin lütfen.
Alkışlarınızla Fatih Bulut geliyor efendim.
Fatih Bulut geliyor ve yılın en çok dinlenen roman havası şarkısı oluyor.
Yılın en çok dinlenen roman havası şarkısı.
Oh.
Daha kuvvetli alkış alabilir miyiz efendim Fatih Bey için?
Evet lütfen.
Hoş geldiniz.
Oo. <laughs> Vallahi artık <laughs> story koymaktan harikasın Fatih'ciğim, her zaman olduğu gibi.
Hemen mikrofonu da.
Anlaşılan siz de lümüş cümbüşçülerdensiniz. <laughs> Lümüş lümüşçüler bir alkışlasın bakayım.
Evet.
Number number'cılar alkışlasın. <laughs> Teşekkürler. Her şey sizler için, sevenlerimiz için.
Harikasınız.
Ee, bu gece de emeği geçen başta Enes Furkan kardeşim ve ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum böyle bir gece düzenledikleri için. Ödül alan herkesi de tebrik ediyorum nice nice ödüllere. Ben ödülümü e, kızım Eysan Menes'e ve oğlum Muhammed Alim başta olmak üzere bütün çocuklar için alıyorum. O güzel alkışları da geleceklerimiz olan çocuklar için bekliyorum.
Ne güzel.
Alkışlarınız dert görmez.
O zaman sahne sizin Fatih
Teşekkürler.
O zaman bu
Bey.
Evet, sahne bizde.
efsane şarkıyı sahibinden dinliyoruz. Hadi bakalım. Ben de number number.
Number mı diyeyim, lümbüş mü?
Ben de diyeceğim.
Tamam. <laughs>
Eşlik etmek, tempo tutmak, kopmak serbest değerli misafirler, iyi eğlenceler. Ama elleri görmek istiyorum. Hadi eller. Hep beraber. Enes'ciğim, ekibin gelebilir şöyle ekibin. Keletir ya bandırmadız. Keletir ya bandırmadız. Opromande kelala pes. Opromande kelala pes. Kabe kerdas pipalandar. Kabe kerdas pipalandar. Mi pen hala parmak yencar. Mi pen hala parmak yencar. Roman kızı oyna bana. Göbeğini salla bana. Şu fakiri alasın sana. Şu fakiri alasın sana. Yek kurbane keseyim sana. Yek kurbane keseyim sana.
Oo, number number. Beraber. Oo, number number. Yek kurbane keseyim sana. Yek kurbane keseyim sana. Keseyim keseyim de keseyim sana. Adaklara dayıp da keseyim sana. Helal size. Hani eller? Hep beraber. Helal size. Hazır mıyız? Buradan çıkış yok.
Geletir ya bandırmadız. Geletir ya bandırmadız. Obromande gelala pes. Obromande gelala pes. Habekerdas pipalandar. Habekerdas pipalandar. Mi ben hala parmak genca. Mi ben hala parmak genca. Roman kızı oyna bana, göbeğini salla bana. Şu fakiri alasın sana, şu fakiri alasın sana. Yek kurbane keseyim sana, yek kurbane keseyim sana.
Hazır mıyız?
Oh, number number. Oh, number number. Yek kurbane keseyim sana, yek kurbane keseyim sana. Keseyim keseyim de keseyim sana. Adaklara dayıp da keseyim sana.
Alkış duyabilir miyim? Alkış.
Keseyim keseyim de keseyim sana.
Keseyim sana. Teşekkürler, teşekkürler.
Bravo.
Alkışlar Enes kardeşimin ekibine gelsin.
Çok teşekkürler.
Harikaydınız.
Vallahi size gelsin alkışlar, böyle güzel bir şarkı bize kazandırdığınız için çok teşekkür ederim. Ama ne diyoruz?
Rica ederim.
O number number.
Number.
<laughs> Number.
Bu arada şarkımızda beş tane dil var. Bunu da söyleyeyim.
Evet, bu arada evet onu sormak
Evet.
Romanca var, Bulgarca var, İngilizce var, Kürtçe var.
lazım.
Yani karışık bir eser yaptık ortaya.
Bravo, gerçekten
Çok güzel.
Umarım beğenmişsinizdir.
çok güzel.
Sizlere armağan olsun. Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Hemen ödülünüzü de Fatih Bey takdim edelim.
Harikasınız gerçekten.
Biraz da heyecanlıyım değerli misafirler. Heyecanıma verin. Sizlerin karşısında heyecanlı olmamak elde değil yani.
Aa yok. Her zaman olduğu gibi doğal, en doğal, en içten halinizde bizlerle birliktesiniz. İyi ki varsınız.
Çok teşekkürler Fatih abicim.
Ben teşekkür ediyorum Cansın.
Çok teşekkür ediyoruz. Fatih Bulut geliyor. Bence senenin gerçekten en iyi çıkış yapan parçası. Her yerde bu şarkı.
Ve